Yeşil Sol Parti eş sözcüleri İbrahim Akın ve Çiğdem Kılıçgün Uçar on sekiz yirmi bir Eylül tarihleri arasında deprem bölgesini ziyaret etti. Deprem bölgesindeki gözlemlerini anlatan eş sözcü Çiğdem Kılıçgün Uçar, depremin bir seçim malzemesine dönüştürüldüğünü söyledi, iktidarı eleştirdi. Eş sözcü İbrahim Akın ise Hatay için özel politikaların uygulandığını söyledi. Hatay'da bir tek bina bile yapılmamış dedi.
İktidarların genel olarak aklı deprem öncesine dönük değil de depremden sonra, yani afetten sonra yapılacaklar üzerine daha çok akıl yürüten bir pozisyonda. Ama bizim deprem bölgesinde gördüğümüz tablo deprem sonrasında da aslında e, iktidarın e, devlet olanaklarını oraya götürmek yerine bir seçim malzemesine dönüştürdüğü.
Yeşil Sol Parti eş sözcüleri İbrahim Akın ve Çiğdem Kılıçgün Uçar, on sekiz yirmi bir Eylül tarihleri arasında deprem bölgesini ziyaret etti. Bölgeye ilişkin gözlemlerini paylaşan Yeşil Sol Parti eş sözcüleri, yurttaşların bir dizi problemle karşı karşıya kaldığını söyledi. Çiğdem Kılıçgün Uçar, en önemli sorunlardan biri olan yüksek faturalar konusuna dikkat çekti. Yurttaşların mağdur edildiğini söyledi.
Ne yazık ki deprem bölgesinde yaşayan insanlar iki yüz üç yüz liralık elektrik faturalarının bin liraya vurduğu bir durumla karşı karşıyalar ki deprem bölgesinde yaşayan birçok insanımızın da halkımızın da geçim sıkıntısıyla baş başa bırakıldı. Özellikle çiftçilerin ürünleri konusunda hem satış hem de paraya dönüştürme konusunda çok ciddi zorluklar çektiği açık bir şekilde duruyor.
Eş sözcü İbrahim Akın ise bölgede bulunan devlet memurlarının çalışma koşullarına işaret etti. Memurlara destek verilmediğinin altını çizdi.
Oraya gitmesi gereken sağlık memuru, öğretmen ve aynı zamanda destek verilmesi gereken insanlara hiçbir destek verilmiyor. Yani OHAL uygulamasının pratik olarak hiçbir farkı yok. Ankara'daki memur ne alıyorsa oradaki insanlar da bunu alıyorlar.
Eş sözcü Hatay'ın ise diğer kentlerden daha kötü bir durumda olduğunu söyledi. İktidarın burada özel bir politikasının olduğunu vurguladı.
En büyük yara almış ve aynı zamanda en büyük e, ayrımcılığa uğramış bir ilimiz gözüküyor. Neredeyse Hatay'ın kültürel dokusunu, yapısını, demografik yapısını değiştirme konusunda e, özel olarak karar alınmış gibi gözüküyor. Çünkü hiçbir şey yapılmamış. Örneğin Hatay çok fazla depremde mağdur olmasına rağmen Antep'te yapılaşma başlamış, on üç bin civarında konut yapıldığı söyleniyor. Ama Hatay'da bir bina bile yapılmamış durumda şu an.